iki Temmuz iki bin yirmi iki, iki Ağustos özür dilerim, iki Ağustos iki bin yirmi iki. Şimdi Ayhan Işık Sokağı'na giriyorum. Bakın böyle bir sokak. Gene kafeler, kafeler, kafeler. Evet. Sinema. Sinema Majestic. Majestic. <laughs> Burada da otel ve kafeler. Pilavcılar. Şöyle bir sokak. Şöyle iniyor bu sokak. Burada burası da bir otel. Akka Suite diye. Buradan da aşağı doğru iniyor. Gördüğünüz gibi. Kafeler var burada gene. Çay bahçeleri, çay içilen yerler, kafeler. Eczane Yeşilçam. Bakın burada da böyle kafelerin olduğu bir yer var. Buradaki sokakta böyle kafelerin olduğu bir yer. Yeşilçam'a Gönül Veren Der- Verenler Derneği diye bir yer var. Bakın Artistler Kahvesi diye orada bir yer var. Şimdi yeni bir sokağa girdik. Bu sokak İstiklal'e çıkıyor, İstiklal Caddesi'ne. Bakın değişik değişik oteller var.
Nereye çıktı? Tam Grand Pera'nın önüne çıktı. Şimdi İstikbal'e, İstiklal'e çıktık. İstiklal Caddesi'ne çıktık. Oradan yürüyoruz. İlk soldaki sokağa gene gireceğiz. İstikbal, İstiklal'de yürüyoruz.
Neredesin sen, neredesin?
Bakın As Sineması, Atlas Sineması, Hükümet Konağı. Yürüyoruz.
İş adresini verseydin oraya gelseydin.
Evet. Turnacıbaşı Sokağa giriyoruz şimdi.
Yaşamayalım.
Turnacı, Turnacıbaşı Sokak. Bu da trafiğe açık bir sokak. Evet, çok zevkli bir sokak değil. Trafiğe açık olduğu için çok zevkli bir sokak değil.
Hadi gidiyorum Volkan.
Biraz İstiklal'i çekelim. Sokak solda daha var sokaklara. Evet. Bizim Adana Çetinkaya'nın oradan geçiyorum. Sağdaki sokaklara dün çektim. Ayın birindeki çekimlerimdeki vardı sağdaki sokaklar.
Salak salak. Ya. Bana saat dörtte gel. Postanenin oraya. iki yüz lira vereyim sana.
Burası Galatasaray Lisesi ile bitişik Kartal Sokağı diye bir sokak. Bu sokak arkalara gidiyor biliyorum ben. Şöyle bir gireyim görün. Evet. Bakın burada V C de var. Bakın şöyle bir kafe var burada. Çok değişik bir kafe. Beyoğlu bu. Vallahi İstiklal Caddesi'nden daha orijinal arka sokakları. İnanın çok orijinal arka sokakları. Esas Beyoğlu'nu gezmek için arka sokaklarını gezmek lazım. Evet. Demin girmeyelim dediğimiz sokağa çıktık. Beğenmeyi, beğenmemeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi bundan sonra üçüncü çekimi çekeceğiz.